John Smeaton ki kendisini ilk olarak inşaat mühendisi ilan etti ve sonrasında sivil inşaat mühendisliğinin babası olarak, ki burada kabul edildi gibi bir ifade gelecek. Şıklardan da anlaşıldığı üzere. Kabul edilir. Burada kısaltma yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü and ile diğer cümleyi bağlamış. Öznesi aynı olduğu için bahsetmemiş. O yüzden kısaltma yapılmaya gerek duymuyoruz bu gibi sorularda ki kabul edildi pasif bir yapı arıyorum. Has regarded bir present perfect tense, pasif bir yapı değil. Kabul edilecek olmaz. Kabul edilir oldukça mantıklı. O yüzden cevabımız D olacak.